Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi şöyle bir arkadaşımız, Ayşe arkadaşım sanırım ismi, şöyle bir bakayım ismine. Evet, Ayşe arkadaşımın bana atmış olduğu bir şu şekilde, e, sesini kısalım. Ee, kenar danteli arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kenar dantelinin yapım aşamasını anlatacağım. Böyle çok güzel yatak odası takımı olarak yapmışlar. Ben bu kenar dantelini yapacağım, şu görüneni. Ama benim ipim ince. Ee, videoda gösterilen ip Oyalı markası arkadaşlar. Oyalı suni ipek. Altı katlı bunlar. Benim elimde şu an normal elli numara olan oya iplikleri var. Yani şu şekilde polyesterlerle anlatacağım. Ben şöyle bir model çıkardım. Bu uç dantelini istedi arkadaş. Ee, videodaki gibi olsun isterseniz, burada da hafif bir sarartı olmuş. Videodaki gibi olsun isterseniz o numara oyalı suni ipek altı katlılar arkadaşlar. Şimdi bir miktar zincir çekeceğim ve işime başlayacağım. Şöyle ben otuz kadar zincir çektim. Tabii e, fazla olsa da keseriz, hiç sorun değil. Başına bir aldım. Şöyle dördüncü zincirime batıyorum. Önce bir çekiyorum, sonra iki, sonra iki. İki tane trabzan oldu. Başına bir alıp hemen yandaki zincire batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekecektik ki olmadı. Evet. Başına bir aldım, hemen yandakine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim, dört oldu. Başına bir alıp yandakine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım, beş. Başına bir aldım, yandakine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım, altı.
yedi, başına bir aldım, yandakine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. sekiz. Toplamda on üç tane trabzan yapacağım. on üç tane. on üç tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Başına bir alıp hemen yine yandakine batıyorum. beş zincir çektik. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bu bir. Şimdi bu tarafa da dört tane trabzan yapıyorum. iki, başına bir alıp yandakine batıyorum. üç ve dört. Bu şekilde ilk başlamamız. bir, iki, üç, dört, beş zincirle dönüş yapıyorum. Başına bir alıyorum. Şuradan ilk trabzana batarak, son trabzan pardon. Bakın şuraya son trabzana batıp ilk trabzanımı yapıyorum. Bu bir. Yuva içerisine girip üç tane daha yapıyorum. Toplamda dört tane olacak. iki, üç. Başına bir alıp giriyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyoruz hep trabzanları. dört olunca beş adet zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Tekrar giriyorum. dört trabzan daha yapıyorum. Hemen bakalım. Evet. dört trabzan daha yapıyorum. iki, üç. Başına bir alıp dördüncüyü şu ilk trabzana batarak yapıyorum dördüncüyü. Şu şekildeyiz. Şimdi araya iki zincir, başına bir alıp bakın bir, iki, üç trabzan atlıyorum. dörde giriyorum. Dördüncü trabzana. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. yedi adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi. Başına bir alıp aynı battığım noktaya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi buraya bir zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. bir, iki, üç trabzan bırakıp dörde giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Yine yedi adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp girdim aynı yere. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bakın şu an işlemimiz bu. Bir zincir çekip dönüş yapıyorum. Şimdi başına bir alıp yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İlk trabzan başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Trabzanları hep bu şekilde yapıyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip şu arada bir zincir vardı biliyorsunuz. Buraya girip sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekip buradaki yuvama giriyorum. Başına bir alıp önce bir, sonra iki, sonra iki. İlk trabzanımı yapıyorum. Buraya da on bir tane trabzan yapıyorum yine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu dört trabzanın üzerine ilk trabzana geldim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İlk trabzanımı yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Yapacağız inşallah. Üçüncü, dördüncü trabzanımı yaptım. Başına bir alıp bu yuvaya girdim. Üç trabzan daha yapıyorum. Yani dört vardı. üç de yapınca yedi olacak burası şu an. üç. Şu an burada toplamda sırasının üstünde yedi trabzan oldu. beş zincir çekip başına bir alıp giriyorum. dört trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncüyü şuradan ilk trabzana batarak yapıyorum ben hep. Normal içinde de yapabilirsiniz batmadan. beş zincir çekip dönüş yapıyorum. Başına bir alıp buradaki ilk trabzana batarak yuvanın yanındaki ilk trabzan, ilk trabzanımı yapıyorum. dört tane trabzan yapıyorum yine. iki, üç ve dört. beş adet zincir çekiyorum. Giriyorum yuvaya, üç tane trabzan yapıyorum şimdi. Yani burada yedi vardı ya, toplamda on olacak arkadaşlar. iki ve üç. Bakın yuvaya üç yaptık. Şimdi bu trabzanlar üzerine devam ediyorum. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekiz, dokuz ve on. Bu şekilde. İki zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Şurada on bir tane var ya arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş sayıp altıya batıyorum. Tam ortası oluyor. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Yine yedi adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp aynı battığım noktaya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Araya bir zincir, başına bir alıp yine buradan sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altıncı tam orta oluyor. Ortaya battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. yedi adet zincir. Başına bir alıp aynı noktaya batıyorum. Battığım yere batıyorum. Yine üç kere de çıkıyorum. Bir zincirle dönüş yapıyorum. Başına bir alıp giriyorum. Yine on bir tane trabzan yapıyorum buraya da. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bir zincir çekip bu aradaki o bir zincir boşluğa girip sabitliyorum. Bir zincir çekip buradaki yuvama giriyorum. Buraya da on bir tane trabzan yapıyorum. on ve on bir. iki adet zincir çekip buradaki trabzanların tepesine başına bir alıp girdim. Burada biliyorsunuz on tane trabzanımız var. Şimdi on tane trabzanımızı yapıyoruz. Baş kısma kadar bütün trabzanların tepesine batarak gidiyorum. dokuz ve on. Söküldü tabii. Tekrar dokuzu yapıyorum. dokuz, ve onuncu. Şimdi yuvaya girip üç tane daha ekliyorum. Yani on üç oluyor arkadaşlar. İlk başladığımızda da biliyorsunuz ki on üç tane trabzan vardı başlamamızda. Yani o ilk başladığımız sayı şu an burası. iki, üç, dört, beş zincir başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir. Şimdi ikinci dilime geçeceğiz yani. dört tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirle dönüş yaptım. Başına bir aldım. Buradan ben ilk trabzanın tepesine batarak, yuvanın yanındaki ilk trabzana batarak ilk trabzanımı yapıyorum. İkinci trabzanım yuva içerisinden, üçüncü ve dördüncü trabzanım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi yuvaya yine dört trabzan yapacağım. Yani yine modeli kuracağız. Birinci, ikinci, üçüncü, ilk baş trabzana batıyorum. Dördüncü. Gördüğünüz gibi. Araya iki adet zincir çekip başına bir alıyorum. bir, iki, üç trabzan tepesi bırakıp dörde giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. yedi adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp aynı battığım yere batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Araya bir zincir, bir, iki, üç tane trabzan tepesi bırakıp yine dörde battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. yedi adet zincir. Başına bir alıp aynı noktaya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bir zincirle dönüş yapıyorum. Yani arkadaşlar bu şekilde devam edip gidecek. Biz şu an neredeyiz? Bakın burayı yapacağız. Burayı yapınca gelip dört trabzanın üzerine dört trabzan, içine üç trabzan daha ekleyip yedi yapacağız. Şurada ne anlatmışsam artık bu şekilde devam edip gidecek modelimiz. İkinci dilime de geçişi gösterdim. on üç trabzanla başladık. on üç trabzan üzerine yine burayı kurduk. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. Bundan sonrası aynı burada ne yapmış isem sıra tekrarı. Bu şekilde bakın. Şu an buradayız. Bunları doldurup dördün üzerine üç daha ekleyip yedi. Dönüşte üç daha ekleyip on olacak. Burayı kuracağız. Buraya gideceğiz. Sonra on üç olacak. Döneceğiz. dört dört yapıp yine buradan yuvalar kurarak gideceğiz. Bu şekilde sıra tekrarı olacak. İnşallah anlatabildim Ayşe Hanımcığım. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bu şimdiki böyle daha e, moda olan e, ketendi, makine işiydi. Onların kenarına yapılan uç danteliydi.
İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.